Reality is my game.
Ben ortadayım hani. Video çekiyorum, gelmeyin. Hayır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün size e, yüz abone gelmedi ama yine de yüzümü gösteriyorum. Belki yüz abone gelir. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan size bildirim gelecek ve bu videoyu izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum artık. Ve bir dakika, ben bir şey almayı unuttum. Durun, hemen geliyorum. Bekleyin biraz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi açacağım. Ama beş dakikaya geliyorum. Anne tarak nerede? Ve açıyorum. Açıyorum arkadaşlar.
Ve açtım arkadaşlar. Açılmıyor lan. Açtım. Açtım arkadaşlar. Şimdi hemen girelim oyunumuza. Kamerayı biraz küçülteyim, hayvan gibi açtım ha. Neyse arkadaşlar, ben bunu direkt bana atıyorum. Atayım nereye? <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı. Videonun sonunda niye söylüyorum, almayayım ben de.